Teknoforum'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft 1. bölümü oynuyoruz. Yanımda oyun kolundan Emre var.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Emre, bu ilk bölüm. Diğer bölümleri, diğer serileri senin kanalına atacağız.
Evet. Evet.
Arkadaşlar oradan takip edebilirsiniz diğer serilerimizi.
Evet.
İlk olarak Emre ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar, şimdi Skyblock modunu oynuyoruz Minecraft'ın.
Evet.
Bir adanın içerisindeyiz. Burada hayatta kalmaya çalışacağız. Elimizde olan envanterlerle.
Evet.
Burada hayatta kalmaya çalışacağız.
Peki aşağıya düşersek ne olur?
Aşağı düşersek ölürüz. Elimizdeki eşyalar gider.
Anladım. İlk olarak şimdi nereden başlıyoruz?
Evet, ilk olarak şimdi taş üretmemiz lazım.
Onun için de
Onun için önce kazma yapmak için şu ağacı keselim.
tamam, ben başladım.
Şöyle, şunu şöyle. Önce sapling düşürelim ki çünkü tahta çok işimize yarayacak bu seride. İnşallah düşer. Evet.
Ben dalları kırmaya başlıyorum ama
Evet, düşmedi. İnşallah düşer. Heh, düştü.
düştü, tamam.
Evet. Bununla yeni fidanlar ekerek tahta ihtiyacımızı karşılayacağız.
Anladım. Benim pek kırmıyor dalları.
Basıl.
Ha evet.
Bir tane daha düştü. Evet. Kırdık. Şimdi ağacı kıralım.
Tamam.
Evet. Bunu da basılı tutarak kırıyoruz.
Aynen.
Bunu da basılı tutarak kıralım. Sen bunu kır, ben de yeni fidanları ekeyim.
Tamam.
Şöyle.
Bu yalnız kırınca geri geliyor tekrar aynı şekilde.
Biraz lag var serverda.
Evet.
Evet, bunlarla kazma, balta gibi çeşitli ihtiyaçlarımızı yapacağız.
Aynen. Arkadaşlar bu arada istediğiniz başka oyun varsa onları da bize yorumlarda link atarak söyleyebilirsiniz.
Evet. Beğenerek bize destek olabilirsiniz abone olarak.
Evet. Yorumlara bu arada oyunun linkini atın. İstediğiniz bir oyun varsa ondan biz inceleyelim.
Evet. Bir laglı bir server biraz ya.
Evet.
Ama çözeceğiz yani. Evet, şimdi kırdık bunları.
<laughs> Evet.
Önce bir crafting table yapalım bunlarla. Şunu da alıp kırayım ben. Evet, geri geliyor.
Şunları da kırıyor muyuz?
Onları kır. O benim. Şunu kırma.
Tamam.
O ağaç fidanlarını bana ver.
Şöyle mi ekiyoruz ağaç fidanlarını?
Evet.
Tamam, ben ektim.
Şöyle yan yana dikme de çıkmazlar. Şöyle. Bunları toplayalım. Ekmek üretiriz bunlarla.
Aynen.
Tohumlarla. Evet, şimdi bir crafting table yapalım hemen. Ben yapıyorum.
Evet, envanterimiz bu. Tamam, sen yap.
Evet, şöyle bir crafting table yapayım. Yaptım ben. Şöyle koyayım yanına bunu da. Şimdi ilk olarak bir kazma yapalım.
Tamam.
Birbirimize.
Sen başla.
Evet, şöyle sana da vereyim bir tane. Al bu senin. Evet, şimdi taş üretelim. Cobblestone üretmemiz lazım.
Emre, yalnız ben alamadım o baltayı.
Alamadım mı?
Alamadım aynen.
Bana gelmiş mi?
Sen aldın onu. Alamıyorum ya. He, aldım tamam.
Geldi. Evet, şimdi bunun bir ayarı var. Şuraya suyumuzu yerleştirelim.
Peki.
Kıralım bunu. Evet, suyumuz aktı. Şuraya da lavımızı dökelim.
Bunu da kırıyor muyuz?
Yok. Evet, bunu kıracağız şimdi.
Ha tamam.
Şuraya kazalım. Evet, böyle.
Şuraya da kazıyor muyuz?
O yok, kazma kazma.
Tamam pardon.
Yoksa yani lavda ölüyoruz. Evet, şu şeyleri toplayalım. Yeni materyaller yapmak için.
Tamam.
Yapılar yapacağız buraya.
Tamam. O yeşil çimleri ben kazayım mı?
Efendim?
Çimleri kazayım mı ben? Öyle.
Yok, gerek yok.
Tamam.
Evet, cobblestone'la buraları yapacağız. Evet, şöyle. Sen de şunları bir tane şey yap. Yapayım sana bir tane. Sen de boş durma. Şöyle bir tane sana tırpan yapalım. Al bunu.
Ver bakayım.
Evet. Bununla sağ tık yapacaksın. Ondan sonra bak bu tohumları ekeceksin.
Aldı. Tamam.
Ondan sonra bu tohumları ek. Çünkü yiyecek ihtiyacımızı karşılamamız lazım.
Peki. Ben şöyle komple bir tarla açalım buraya o zaman.
Evet.
Gel abicim domatese gel.
Hatta şuraya bak, şuraya yapmış. Bak şu etrafına. Bak benim gösterdiğim yerler şuralara.
İki
Suyun etrafı olması lazım çünkü.
Zaten şuraya hemen yaptım. Suyun yakınına yaptım.
Hı. Sen başka tohum var mı sende?
Başka tohum yok. İki tane vardı.
Hı. Evet, bunlarla çoğaltacağız tabii. Evet, bak burada şeyler var. Tohumlar var. Bunları da ekebilirsin.
Tamam. Şeker kamışı falan da aldım ben.
Evet, şeker kamışını su şunları ekebiliyorsun bak, şeker kamışını. Şu kumlar var ya.
Evet. Tamam.
Onlara bak. Şuraya mesela bak, buraya ek.
Hemen şuraya. Bunların yanına tarla oluşturalım ya.
Evet.
Bir dakika, ekemedim ben şeker kamışı. Ha, şöyle. Mantarı ektim. Mantarı ekiyorum.
<laughs>
Bir dakika, mantarı ekemedim ben.
Mantar normal toprağımız lazım.
He tamam.
Sonra yaparız.
Onu o zaman sonra aynen.
He. Şu şeker kamışlarını bak şuraya ek.
Nereye?
Kuma. Bak göster. Şu iki yere.
Ha tamam, ektim. Bir tane var zaten, ektim.
Karpuz var değil mi?
Karpuz. Aynen, bir de karpuz var.
Evet, onu da ek. Evet biraz.
O da normal toprağı mı?
Yok onu şu çapaladığın yerlere.
Şuraya ekelim o zaman.
Evet.
Da ekilmedi yalnız. Neyse, bunu sen yap Emre.
Tamam, onu ben yaparım. Biraz da lag olduğu için.
Aynen, lag var. Tam lag olduğu için ekilmedi.
Evet. Sen gel biraz kaz istiyorsan.
Olur. Ben şöyle şey alayım.
Kaz onu. Uğraşmama gerek yok oğlum.
Lag var. Lag var.
Evet. Ben de şu şeyi ekleyeyim. Kaktüsü ekeyim. O ağacımız büyüdü. Ben bunu keseyim.
Oo. <laughs>
Şu saplingleri alalım önce. Evet.
Şunları, ağaç dallarını kırıyoruz değil mi şimdi?
Evet. O elindekiyle kırma da kırılmasın o elindeki.
Tamam, şunu da kırayım o zaman.
Bak düştü bir tane. Evet düştü. Sen şey yap. Taş kaz. Çünkü taş çok ihtiyacımız olacak.
Tamam, taş kazıyorum ben.
Hı hı. Taş yani. Böyle adamızı büyüteceğiz. Onun için
Aynen.
adamızı büyüteceğiz. Yapılar yapacağız. Tarlalar yapacağız.
Aynen.
Yine tarlalar. Evet. Şöyle kazalım bunu da.
Hemen şöyle. Buraya bir tabela gelmiş.
Evet, o oyun başlarken bize
Aynen. Şuraya da şöyle bir güzel kazalım.
o bayağı fidan düştü bundan da. Bu ağaç da büyüdü.
Ben taşı kazmaya devam ediyorum.
Hı hı. Ben de şu ağaçları keseyim.
9 tane oldu taş şimdi.
Hı, bende de bir 10 tane falan var. Sen biraz daha kazmaya devam et.
10 oldu bende.
Evet. Sen gel istersen biraz şunları kaz. Ben taş kazayım.
Peki. Öyle değişmeli yapalım.
Evet. Ağaçları da kes. Şey yapalım. Şu taşlardan ilk önce bir fırın mı yapsak?
<laughs> Olur.
Fırın yapalım. Yiyeceklerimizi pişirmek için. Gerçi ne pişireceğiz? Kömür yapabiliriz.
Aynen. Aynen. Bakalım şimdi ne kadar büyütebiliriz.
Bildiğin gibi bu oyunda canavarlar var.
Aynen canavarlar şimdi.
Canavarlar var. Canavarların gelmemesi için ışık yapacağız. Işıklanmaması için.
Aynen. Akşam da oldu neredeyse.
Evet. Şu an lav olduğu için gelmiyorlar ama adamızı büyüttüğümüzde meşale yapacağız.
Gelecekler. Hı hı. Şimdi ben dalları neredeyse kestim Emre.
Evet, şu an ağaçları ağacı kır.
Ağacı tamam hemen kırıyorum.
Kırdı şu chest'e bırakalım yaptıklarımızı da ölürsek boşa gitmesinler.
Anladım.
Hop, kazmayı bıraktım.
<laughs>
Alayım onu.
Serverda gerçekten lag var.
Evet.
Hemen şöyle bir kazalım. Evet, serverda lag var. Şunu da deneyelim birazcık.
Evet. Şu taş yapma da bayağı belli oluyor. Şey oldu. Lag oldu.
Aynen. Kaç tane taş oldu bu arada Emre?
Şu an 3 tane.
Ben de bir de fidanlar geldi. Fidanı şuraya dikeyim.
Sendeki taşları da şu chest'e bırak da.
Bana bir tane fidan geldi. Ben şu fidanı diktim şuraya bir tanesini.
Oraya.
Bir tane mavi orkide de geldi. Onu da şey var, şuraya dikeyim onu da.
Hop hop gereksiz. <laughs>
Olsun. Süs olur. Hiç yoktan. <laughs>
Sandığa elindeki materyalleri tahtaları bırak.
Tamam.
Kaç tane taşımız oldu?
Şu mantarı da bırakayım. Taşı da dur. Şu anda 28 tane taşımız oldu.
Evet, onu bir stok yapalım.
Tamam.
Sonra adamızı büyütelim. Ev yaparız kendimiz. Görevlerimiz var.
Aynen.
Ev yaparız. Canavar spamları yapacağız.
Aynen. Arkadaşlar bu tabi ilk bölüm olduğundan biz sıfırdan bir server açtığımızdan diğer,
Evet, şu an biraz sıkıcı olabilir yani çünkü gelişmeye çalışacağız.
aynen gelişmeci diğer bölümlerde daha atraksiyonlu böyle, aynen daha atraksiyonlu olacak.
Evet, yeni yapılar yapacağız.
Takipte kalmayı unutmayın.
Hatta video dışında biraz taş kasarız.
Evet. Daha ilginç şeyler olacak. Tabi bu ilk bölümdü. İlk bölümlerde böyle olabilir.
Evet.
Çünkü daha hazırlık gibi bir şey.
Evet, şu an materyal toplayacağız. Ham madde.
Aynen. Bu arada ben ağacı bitirmek üzereyim. Bir tane kütük kaldı. Evet. Şu buga girdi.
Bu buga girdi. Yine.
Birkaç kere kazma. Evet.
Tamam oldu.
Bana geldi. Şimdi şey yapalım. Adamızı büyütelim. 41 tane taşımız oldu.
Aynen. Şimdi biraz
Ne tarafa doğru büyütelim odamızı? Şu tarafa doğru büyütelim.
adamızı şu tarafa aynen. Şu tarafa.
Tamam.
Şu tarafa doğru büyütürsek.
Sen de kazmaya devam et istersen ya da al sen de kaz.
Tamam, ben kazmaya devam edeyim. Sen adayı büyüt.
Evet, şöyle büyütelim.
Aynen. Güzel de gözüküyor. Güzel de gözükmeye başladı.
Evet. Sen de toplamaya devam et.
Ben şu anda bayağı bir kırıyorum.
Evet, şöyle yapalım.
Ben de şöyle bir katkıda bulunayım hatta.
Evet.
Olmadı bir saniye.
<laughs> Şu şeyle kırarsan daha çabuk kırılır.
Sen kır onu. Tamam sen kır, ben devam edeceğim şuraya.
Evet, 17 tane kaldı. Şöyle büyütelim buraları. Şu sağ tarafı tarla yaparız.
Ben ilk bir aldığımı bırakayım. Zaten laktan bir tane gözüküyor bende. Bayağı kırdım.
Şöyle şu sağ tarafı tarla yapalım.
Aynen olur. Böyle güzel de bir ada oldu şimdi.
Buraya ileri doğru da yapılar yaparız yine.
Aynen.
Yeni yapılar. Makineler yaparız.
Aynen.
Evet, çiftlik yaparız.
Şu ini aynen olur. Böyle holdingler, şirketler filan yaparız. <laughs> Daha da işi büyütürsek.
Aynen. Şu an sandığımızda ne var bakalım biraz.
Bu arada arkadaşlar bizleri Facebook adresimizden de takip edebilirsiniz.
Evet.
Facebook adresimizi de hemen aşağıya vereceğiz.
Şu çapayı versene bana, bir tarlayı büyüteyim biraz.
Dur şu envantere ben ekleyeyim, oradan alırız. Tamam. 2 tane oldu şimdilik. 3 tane oldu. Dur.
Evet, şu karpuzları ekeyim ben. Şöyle karpuz tohumu. Şöyle yapalım.
Aynen ek buralara. Şimdi böyle olduğu için ileride de yani şurayı kazmayı bitirince de şöyle şu tarafa doğru ilerleyelim. Biraz daha böyle geniş olsun. Bu biraz daha da gelişince yerleri de böyle bir parke yaparız. Güzel olur.
Tahtadan.
Yalıtımlı böyle bir de izocam döşeriz.
Tabii.
<laughs>
Evet, şöyle şu ekmek.
Şu lava girince ölüyoruz değil mi?
Evet, ölüyorsun. Yanıyorsun.
Tamam. Ona dikkat edelim o zaman.
Biraz
Ona dikkat edelim aynen. Buraya güzel güzel ektiydik.
şuraya da şunu dikelim.
Şu çiçeği de şuraya. <laughs> Lavın yanına.
Yine bu laga girdi. Ben bunu yanlışlıkla koydum buraya. Hah.
Öyle koyman lazım. Bak böyle koyman lazım. Bak böyle. Bak şöyle yapacaksın. Shift'e basılı tut. Bak shift'e basılı tutup sağa gidip bak şu yanına görüyor musun?
Yok, yapamadım ben.
Ver atmam. Q'la.
Tamam, attım yerde yerde.
Bir tane var lan.
Bir tane. <laughs> Maalesef. Arkadaşlar, videomuz farkında olmadan kapanmış.
Evet.
Son halimiz de bu. Serverımızın son hali de bu. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Emre'nin de kanalı hemen açıklama kısmında olacak. Bir başka Minecraft videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.